Renan Fosforoğlu canlandırdığı her karaktere renk vererek mizah anlayışını seyirciye altın tepsiyle sunmuştu. Birçok rolün üstesinden gelen genç oyuncu uyanık karakterlerde de hafızalara kazınmıştı. Fosforoğlu kıvır kıvır saçları, oval camlı gözlükleri, gülümseyen ve gülümseten yüzüyle Yeşilçam tarihine adını altın harflerle yazdırmıştı. Yeşilçam'ın müdavim oyuncularından olan Renan Fosforoğlu'nun kendisinden ünlü iki oğlu bakın kim çıktı. Enis Fosforoğlu ve Ferdi Merter Fosforoğlu. Renan Fosforoğlu'nun oğlu Enis Fosforoğlu iki bin kırk sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiş tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Enis Fosforoğlu'nun iki bin on dokuz yılında geçirdiği kalp krizi sonucu yetmiş bir yaşında yaşamını yitirmişti. Renan Fosforoğlu'nun diğer oğlu ise tiyatro ve dublaj sanatçısı Ferdi Merter Fosforoğlu. Ferdi Merter Fosforoğlu da kardeşi Enis Fosforoğlu'ndan dokuz ay önce hayatını kaybetmişti. İşte duyunca çok şaşıracağınız diğer akraba olan ünlüler.